Döşemealtı'nda mühürlenecek birçok kaçak yapı varken belediye çocukların oyun alanını mühürlüyor.
Palm City Modern sitesinde site yönetimi çocuklar için park alanı oluşturdu. Ancak belediye yapı ruhsatı olmadığı gerekçesiyle bu alanı mühürledi.
Parklara giremeyen çocuklar sokaklarda oynamak zorunda kalıyor. Site yönetimi alınan bu kararın tekrar gözden geçirilmesini istiyor.
yüz yetmiş sekiz kişilik bir sitemiz var. Burada yöneticilik yapıyoruz. Burası arkada görülen alan bir atıl alandı. Biz burayı çocukları sokakta top oynuyorlardı. Kazalar geçiren çocuklarımız oldu. Bu atıl alanı çam ağaçları dikerek, yeşillendirerek çocuklara altı metreye on beş metre bir küçük spor alanı yaptık. Altında beş santimlik bir beton var. Üzerinde kauçuk ilave ettik ve kenarını boldur taşlarla çevirerek halı kapladık. Yani bunu toprak zeminle eşit seviyede olan bir alana yapı e, adıyla burası mühürlendi. Zaten devlet politikalarımız belli. Her zaman millet bahçeleri, park alanlarına destek veren devletimizin belediyeleri de bu konularda çocuk parklarını e, genişletmeleri için her zaman destek verdiğini de biz vakıfız, biliyoruz, destekliyoruz. Ama çocuklarımızın tekrar tehlikeli ortam, yollarda top oynamalarına belediye tarafından destek vermesi gerekirken, geometrik bakması gerekirken sokak buraya mühür vurmasının tekrar gözden geçirilmesini rica ediyoruz.
E, Biz yaptığımız araştırmalarda burada hukuksuz bir işlem yok. Her şey usulüne uygun, hukuka uygun yapıldı. Ancak belediyenin buraya ne sebeple mühür vurduğu konusunda bir bilgimiz yok. Şu anda çocuklarımız yine dışarıda oynuyorlar, sokakta oynuyorlar. Çocuklarımız risk altındalar.
Ben eski milli sporcuyum ve spor çocuklar için çok önemlidir. Ve çocuklarımız burada güvenli alanda spor yapıyorlar. Yolda oynadıkları zaman yola atlıyorlar. Yani çocuklarımızı tehlikeden kurtardık diye düşündük. Fakat kurtaramamışız.
İki tane evladım var. Sadece kendi evlatlarım adına değil, diğer tüm sitedeki çocuklar adına da konuşmak istiyorum. Güvenli bir şekilde çocuklarımızı gönderiyorduk, İçimiz rahattı. Bu durum bizim için tehlike arz ediyor. Mağdur durumdayız. Çocuklarımızın adına da bu mağduriyeti dile getirmek istiyoruz.
Arkamda görmüş olduğunuz yer bu sitenin kullanılmayan altı ortak alanıdır. Çocuklarımız caddelerde top oynadığı için biz yönetim olarak ufak kompleks bir şey yapma kararı almıştık. Fakat çok ciddi sorun teşkil etti. Döşemealtı Belediyesi'nin buraya gelene kadar çok daha farklı konularla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yeryüzünde böyle bir şey var mıdır? Çocukların oyun alanının elinden e, alınması gibi böyle E, ciddi bir şeyle karşılanır mı bilmiyorum ama çocuklar nerede oynayacağını şaşırdılar maalesef. Şu an onların yaşam alanı, oyun alanı şu kadar bir yer. Buranın çocuklara tekrardan açılmasını istiyoruz.
Şimdi çocuklarımız için bir yaşam alanı yapıldı sitemize. Hepimiz çok mutlu olduk bu duruma. Çünkü çocuklarımızın güvenli oynayacağı bir yer oldu. Sadece isteğimiz çocuklarımızın rahat bir şekilde site içerisinde oynayabilecekleri bir yerdi.